Kim dost, kim düşman? Aslında şunu sormak daha mantıklı. Düşmanımız sandığımız dostumuz olabilir mi? Ya da dost görünen düşmanımız var mı? Mesela Amerika Birleşik Devletleri şu anda en büyük müttefikimiz. Ancak ne var ki Türkiye karşıtı oluşumların arkasından hep ABD'nin desteği çıkıyor. Mesela terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı PYD'yi fonluyor. Tır dolusu silah yolluyor. 1915 olayları için soykırımdır diyor. Komşumuz Yunanistan'a asker yığıyor ve üsler kuruyor. Daha da beteri Türkiye'ye vermediği F-35'leri Yunanistan'a vermek istiyor. Ayrıca bize F-35'e kıyasla daha alt düzey teknolojileri F-16'ları satmak istiyor. Ege semalarında Yunan F-35 ile Türk F-16'sının karşı karşıya geldiğini bir düşünün. Aradaki fark ve kıyaslamayı yapmak istemiyorum bile. Bütün bu anlattıklarım iki tuhaf sonuç doğuruyor. İlki, Yunanistan ve Türkiye NATO üyesi. Haliyle ikisi de NATO müttefiki. Diğeri terör örgütüne desteğini esirgemeyen bir ABD. Ancak yine de biz günün sonunda ABD ile hala müttefikiz. Unutmadan Almanya, Fransa ve daha pek çok Avrupa Birliği üyesi ülke Türkiye'ye karşı Yunanistan'ın yanında. İsveç, Danimarka ve Finlandiya gibi ülkeler de eli kanlı terör örgütünün merkez üssü konumunda. Peki NATO'nun en büyük düşmanı kim? Elbette Rusya. Türkiye NATO üyesi olduğuna göre mantıken Türkiye'nin de düşmanı. Fakat son yıllarda Moskova ile Ankara arasındaki ilişki boyutuna bakıldığında dost ve düşman kavramlarının yeniden tanımlanmasını gerektiren bir durum çıkıyor ortaya. Örneğin Türkiye hava sahasını güçlendirmek için Rusya'dan S-400 satın aldı. Çünkü müttefikimiz Amerika'dan Patriot istedik, vermedi. Ayrıca Türkiye'nin ilk nükleer reaktörü Akkuyu'da Ruslar tarafından yapılıyor. Bunun yanında Rusya, Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS'e katılmasını da istiyor. Başka, uzun yıllardır çözülemeyen Karabağ sorununun çözümünde Rusya, Azerbaycan lehine karar aldı. Sorunun çözümü Azerbaycan'ın dost ve kardeş ülkesi Türkiye'nin de çıkarınaydı. Yine Rusya, Türkiye'yi doğrudan hedef alan Amerikan koridorunun da kırılmasına yardımcı oldu. Ne yaptı peki? Suriye hava sahasını Türkiye'ye açtı. Böylelikle Türk savaş jetleri PYD'ye ait hedefleri bombaladı ve birçok bölgeyi teröristlerden arındırdı. Biliyorum, biliyorum. Şimdi bu videoyu izleyenlerden biri çıkıp diyecek ki ya kardeşim, PYD'ye sadece ABD değil Rusya da destek veriyor. Hatta Moskova'da bile PYD'nin bürosu var. Doğru ama Rusya ile ABD'nin PYD'ye yaklaşımı birbirinden çok farklı. Öncelikle ABD PYD'yi Suriye'yi bölmek için kullanıyor. Rusya ise PYD'yi ABD'den koparıp Suriye içinde tutmak için çabalıyor. Kabaca böyle özetleyebiliriz. Daha sonraki videolarda bu konuyu da etraflıca anlatırım. Öyleyse soralım, Rusya dostumuz mu? Dost demek fazla iddialı olur. O yüzden stratejik planda müttefikimiz desek daha doğru.